Anasını siktimin evladı seni. Amına koyayım veledi. Orospu çocuğu, benim leğenime ne karışıyorsun? Piç. Seçseydin o zaman daha önce davranıp. Amına kodum sala seni. Anasını siktimin çocuğu. Babandan ban yemiş böyle, benden ban yedi. Orospu çocuğu. Ananı siktim böyle siktim. Senin gibi piç çıktı işte. Orospunun evladı seni. Çok komik.